Arkadaşlar merhaba, bugün Minecraft'ta ev yapıyoruz. Zaten ben biraz devamını zaten ben biraz devamını yapmıştım. Biraz devamını yapmıştım. Şimdi biraz devamını yapmıştım ben zaten. Bekle.
Şu ışıkları yak.
Anne bak. Yeter. Bekleyin arkadaşlar. Yapıyoruz. Hadi bakalım. Çok güzel bir ev olacak bu. Oo. Hadi hadi hadi. Oy. Hop. Hadi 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 hadi. Hop. Hop. Lan hadi. Dur bir dakika. Gözüm uyuştu. Hadi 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 hadi. Hızlı olmamız gerek. Lan hadi ya. Hadi oğlum ya. Lan yanlış yeri yapıyorum hep ya. Bu arada bu uygulamayı yeni indirdim. Oo. Şurayı. Asel git. Video çekiyorum. Durun şimdi.
Tamam, ben gidiyorum.
Git. Durun. Durun. Hop. Hop. Şurayı kırak. Durun. Durun. Hop. Tamam. Gözlerim uyuşuyor hep ya. Dur. Hop bakalım. Hop hop. Yok. Şurayı. Gözlerim uyuşmasın lütfen. Bekleyin. Of. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Ee, artık öyle on dakika yirmi dakika pardon on dakika falan yok. Belki yirmi dakika gelir de yani bakarız yirmi dakika mı gelir. Yani yani ona göre. Dur.
Hadi bakalım. üç dakika olmuş şu an. Şu an bütün yeri yaptık. Şurayı da cam yapalım bence. Durun dakika. Heh. Hop. Durun. Hop. Şurayı da yapak. Hop hop. Hop. Hop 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 hop, tamamdır. Şurayı da yapak. Şöyle. Durun. Şurayı da yapak. Şurayı da. Şu an burayı da yaptık. Son bir kısım kaldı. Orası da şey. Şurayı kırmamız lazım. Ulan M girmiş yine içeri ya. M gider misin M? Git. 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 Öldürürüm. Şuraları kırak. Şimdi yerleri kıracağız. Ama ilk öncesinde şeyi alacağız. Nerede o? Ya da şu mu olsa? Yok. Orayı kır. Hop. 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 Hadi bakalım. Şurayı da kırak. Şunu alak ya. Heh. Dur. Hop. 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 Burayı kırmamız lazım. Öf. Kaç saat sürür? Durun. Ya orayı da yapacağız da bir blok almamız lazım. Yanlış bir hata yaptık şu an. Dur şurası. Koyak, tamamdır. Şimdi küreği alalım. Kürek nerede? Ya neyse bu da olur. Lan orası değil işte.
Durun. Şurayı da yapak. Kesek. Hop. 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 altı dakika olmuş. yirmi dakikayı geçmemen lazım. Çünkü neden? Hani kanalımızda var ya, kanalımıza giriyoruz. Oranın aşağısında da zamanlayıcıya basıyoruz. Orayı yirmi dakika yaptım yani. Yani yirmi dakikayı geçmemem lazım. Durun. Oh, sonunda şimdi şurayı yapacağız. Durun, şuraya blok koymamız lazım. Durun. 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 Şimdi şuraya yatak koyacağız. sekiz dakika. Durun. Hayır, oraya koyma. Durun şimdi. Şuraya da kitap koyalım. Kitap. Kitap lazım olur. Şurada da soba olabilir mesela. Bir tane soba yeter. Şimdi de ne yapsak? Heh, tablo. Tablo koyalım. Eh, burası da. Burası. Yok değil. Burası da. Bu da olmaz. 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 Ya yeter artık. Güzel bir şey olsa heh, bu olur.
Şimdi yiyecek bir şey bulmamız lazım da var mıdır? Onu da hiç sanmıyorum. Durun bir dakika. Yiyecek var mıdır ya? Neyse durun bir dakika. Bir dakika. Biz eşyalarımızı koyabiliriz. Ben doğru söylüyorum. Durun. Bir dakika. Nerede o şey? Heh. Şuraya eşyalarımızı koyabiliriz. Ben bunu niye önceden düşünmedim? Bakın. Böyle çok iyi olabilir. Baş, biraz daha koyalım. Heh. Şimdi biraz daha eşya koyalım. Mesela altın kılıç. Eh, bir, biraz daha koyalım. Durun. Böyle olabilir. Durun. Durun. Şuraya kırak. Burada altın kılıçlar olsun. Ya kır. Neyse kırılmıyor. Bu da böyle kalsın yani. Başka ne koyabiliriz? Müzik aleti mesela. Müzik aleti nerede? Müzik aleti buradaymış. Bakın şimdi size bu, bu müzik size gelsin. Durun bir dakika, sesini aç. Neyse, bu kadar yeter. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün de ev yaptık oldu. Yani bugün.